Yolumuz uzun, heyecanımız yüksek, gençliğimiz var, gençliğimiz var. Biz adalete susamış, demokrasiye inancı tam Türk gençliğiyiz.
Memleketi Trabzon'un Akçaabat ilçesine bağlı Cevizli köyünde doğan İmamoğlu, ticaretle uğraşan Hasan İmamoğlu'yla çiftçilik yapan Havva İmamoğlu'nun oğludur. Siyasi ve sosyal konulara olan ilgisi lise yıllarında şekillenen İmamoğlu'nun eğitim hayatında edindiği deneyimler ilerideki siyasi kariyerinde çok önemli bir rol oynayacaktı. İmamoğlu'nun futbola ilgisi çok büyüktü. Lisede ve üniversitede kalecilik yaptı. İmamoğlu'na uçan çuval lakabı takıldı. İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi'nde eğitimini tamamlayan İmamoğlu, iş dünyasına atıldı ve nihayetinde siyasette önemli bir figür haline geldi. İmamoğlu askerliğini Hava Er Eğitim Tugayı'nda yaptı. bin dokuz yüz doksan dört yılında tanıştığı Dilek Kaya ile on sekiz Kasım bin dokuz yüz doksan beş tarihinde büyük bir aşkla evlenen İmamoğlu'nun Mehmet Selim, Semih ve Beren adlarında üç çocuğu oldu.
Adınız soyadınız gelin hanım?
Dilek Kaya.
Ekrem İmamoğlu. Birbirinizle kendi arzunuzla evlenmek istiyor musunuz gelin hanım?
Evet.
Damat bey? Evet.
Ablamın düğününde biz e, aynı ortamda olmuşuz ilk defa ama e, eşim beni görmüş. Tabii ben e, işte öyle bir ya görmedim.
Abisi benim arkadaşım bu arada.
E,
Ama ben tabii aileden biri olarak tanımadım. Yani önce e, yani ailenin işte düğününde olan birisi, sonra ailenin yanında çalışan birisi gibi yorumlamıştım ama meğerse arkadaşımın kardeşi çıktı yani.
Düğünde gördüğüm kız değil mi? Lerle başladı.
Neredeyse tekstilci oluyordum. Ee, tabii e, fikirlerini sormaya başladım. Baktım ki şey, e, aykırı bir e, şey, yani dünyaya böyle ters yönle bakmayı seven, e, çapraz ateşi olan, eleştiren abisini, ne bileyim iş ortamını zorladım yani, şartları zorladım. Üstüne gittim olayın. <laughs>
C H P Beylikdüzü İlçe Başkanlığı'na atanarak seçilen ilk ilçe başkanı oldu. iki bin on dört yerel seçimlerine C H P'nin Beylikdüzü Belediye Başkan adayı olarak katıldı ve partisinin oylarını yükselterek Beylikdüzü Belediye Başkanı oldu. İmamoğlu Beylikdüzü'nde genellikle toplumsal dayanışmayı ve birlikteliği teşvik etmeye yönelik etkinlikler gerçekleştirdi. Dayanışma evleri kurdu, konser ve sergi gibi etkinlikler düzenledi. Halka sosyal yardımlar dağıtılmasını sağladı. İmamoğlu, tarihler on sekiz Aralık iki bin on sekizi gösterdiğinde C H P İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak ilan edildi. Kendini halka tanıtan İmamoğlu, pazar yerleri ve esnafları da sık sık ziyaret ederek ılımlı yaklaşımıyla herkesin sevgisini kazandı.
Ben senden dua istiyorum, gidiyorum.
Ha tamam.
O istemiyorum.
Dur bir de şunu edeceğim.
Dua edeceksin bana.
Dur şunu edeceğim şunu.
Dua edecek misin? Anlaştık mı? Bak sana söz veriyorum.
Tamam ha.
bir Nisan'da seçimi kazanacağım.
Ha.
Bir ayın içinde gelip kahveni içeceğim. Haberin olsun.
İnşallah o da.
Yanında ne vereceksin? Kahvede bir yemek yer miyiz?
O böreklerim, ketelerim neden?
Kete var mı?
He?
Kete var mı?
Var.
Selamünaleyküm.
Aman aleyküm selam, aleyküm selam.
Ne haber? İyi misin abla? Nasıl keyifler?
İyiyiz Allah'a şükür.
Köy hava...
Pazarda nasıl karşılaştık ya?
Ne bileyim ben, seni mi Allah yolladı, beni mi Allah yolladı sana?
He, ben emin ol. Seni kimse tanımıyordu ha. Benim yüzümden tanındı.
E doğrudur, doğrudur.
<laughs>
<laughs>
E biz bilmiydik.
Ben onun için diyorum Allah seni mi bana yolladı, beni mi sana yolladı artık bilemem.
He, he, bilmiydim. Vallahi öyle bir içeriden demişim ki bir kere değil iki kere kazandın lan.
<laughs>
<laughs>
Bir defa da değil yani, iki defa.
He, he, iki defa kazandın.
<laughs>
Kim çalışırsa ona arka olmak lazım.
Herhalde.
Arkasında durmak lazım.
Herhalde doğru.
Destek olacaksın, köstek değil.
Aynen öyle.
Öyle. Şu Türkiye hepimizin, herkesin.
Zaten öyle, zaten öyle.
He, he, millet ayrım yapıyor başka.
Bakma millet bağırıp çağırıyor işte. Aynen öyle, yok.
Yoksa herkesin kim ne götürmüş?
Hepsi, hepsini aşarız.
O bir dünya bir sürü gelen giden oldu, bunca başbakanlar oldu. Ne götürdüler?
Yüreğin kaymıştır ulan, bu buna versem mi ver.
Vermedim.
Tamam bir şey demiyorum. O son anda kaymıştır. Zaten yan yana.
Ver, vermedim.
Yan yana. Zaten.
Versem derim verdim, vermedim.
Peki iki bin on dokuz seçimlerinde ne oldu? Ekrem İmamoğlu'nun AK Parti adayı Binali Yıldırım'ın önünde olduğu açıklandı. AK Parti'nin itirazıyla oylar yeniden sayıldı. Sayımın ardından İmamoğlu seçimi kazandı ve mazbatasını alarak göreve başladı. Y S K, AK Parti'nin itirazı üzerine İstanbul seçimlerinin yenilenmesine hükmederek İmamoğlu'nun mazbatasını iptal etti. Y S K seçimlerin yirmi üç Haziran iki bin on dokuz tarihinde yenilenmesine karar verdi.
Ramazan'ın da ilk günü Sultanbeyli'de bir aileye iftara gidiyoruz evlerine arabada. Ee, aslında arabada giderken Sultanbeyli'ye tam girerken e, Ankara'dan dediler ki seçim iptal.
Vatandaş e, ille de Ekrem Başkan'ı görmek istiyor. Nerede ve ne durumdaysa lütfen Ekrem Bey'i hemen görelim.
Haberi alınca üzüldük. Açıkçası evin içinde herkes üzüntülüydü. Ee, sonra iftardan sonra dışarı çıkınca beş yüz altı yüz insan toplanmıştı ve isyan ediyorlardı. Niçin böyle oldu? Ve insanların yüzündeki umutsuzluğu gördüm yani. Çok mutsuzdular. Tabii onlara da umut verdik. Yani korkmayın, endişe yok diye. Hep beraber, hep beraber başaracağız. Umudunuzu yitirmeyin. Her şey çok güzel olacak. Arabaya bindik. Murat yanımdaydı ve yol boyu tabii görüşmeler yaptım. İlk önce genel başkanımızı aradım.
E, elbette görüştük. Ondan önce de görüştük, sonra da görüştük, o gece de görüştük. Kendi M Y K'mızı topladık, kendi parti meclisi üyelerimizi topladık. Parti meclisi üyelerimizden bazı arkadaşlar e, itiraz edelim, sokağa çıkalım. Bütün bunların hepsinin önüne geçtik. Hayır dedik. Biz sakin olacağız, halkımıza güveneceğiz, İstanbullulara güveneceğiz. İstanbullular güzel şeyler yapacaktır ve güzel şeyler yaptılar.
Şimdi deseydi ki Ekrem İmamoğlu altı Mayıs'ta seçim iptal edildi, Taksim'de buluşuyoruz. Belki onlar öyle istiyordu. Ama biz Beylikdüzü'nde Yaşam Vadisi'nde buluştuk.
Yolumuz uzun, heyecanımız yüksek, gençliğimiz var, gençliğimiz var. Biz adalete susamış, demokrasiye inancı tam Türk gençliğiyiz. Bu millete, bu millete, bu millete, özgürlüklerine, demokrasisine kimse ama kimse engel olamaz. Bu ülkede karar vericiler gaflet, dalalet, hatta ihanet içinde olabilirler. Ama biz asla vazgeçmeyeceğiz.
Güzel hislerle insanlara umut verdik. Yanlış yapanlara yanlış yaptıklarını söyledik. Toplumun onları asla affetmeyeceğini anlattık. Umudun yine millette olduğunu kendinizde arayın mesajımızı herkes aldı.
Seçim neden iptal edildi başkanım? Çok basit. Çünkü çaldılar.
Teşekkür ederim başkanım. Çok sağ olun.
Bir soru sorun Binali Bey'e. O da size soracak sonra.
Tamam.
Buyurun.
Tekrar soruyorum. Binali Bey'e tekrar soruyorum. Sayın Yıldırım. Anadolu Ajansı o akşam yaptıkları sizin için ne ifade ediyor? Birincisi bu. Bunun cevabı benim için çok önemli. on iki saat veri verememesi ne ifade ediyor? Bakanlarla yaptığınız görüşmeleri çok doğal ve normal karşılarken Anadolu Ajansı ile hiç görüşmediğinizi ifade ediyorsunuz.
Doğru.
O gece yapılmasını normal mi karşılıyorsunuz? Sabaha karşı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin tüm billboardları gece yarısı ikiden üçten sonra gönül belediyeciliği kazandı diye donatılmasının talimatı kim tarafından verildi?
Peki.
Hangi yetkiyle verildi? Son olarak ben hala çaldıların muhatabının kim olduğunu merak ediyorum.
Peki. Buyurun efendim.
Evet, Anadolu Ajansı'nın yayın kesmesinin sebebini Anadolu Ajansı yetkilileri açıklamalı. Bu benim işim değil, bir kere bunu söyleyeyim. Normal bir şey değil, kabul ediyorum ama sorumlusu ben değilim. Bunu sorunun cevabı bu. İkincisi, niye gönül belediyeciliği kazandı? yirmi beş tane belediye kazanmış AK Parti. Yani ne yapacaktık? Yani seçimi kaybettik mi diyecek. Bundan gayet doğal bir şey yok. Yani ben bunu anlamakta zorlanıyorum.
Özür dilerim Sayın Yıldırım. Sorum herhalde anlaşılmadı.
Yok, araya girmeyin.
Hayır hayır, sorum anlaşılmadı.
Ama bitir. Heh. Peki.
Billboardlara, afişlere ben e, gönül belediyeciliğini sormadım size.
Neyi sordun?
Billboardlara, afişlere, gönül belediyeciliği afişleri niçin asıldı? Talimatı kim verdi? Gece saat ikide aynen öyle Büyükşehir Belediyesi e, afişlerine, billboardlarına, üst geçitlerine bu talimatı kim verdi?
Seçim seçim tamamlanmadan diyorsunuz.
Bu doğru mudur? Bu yapılmalı mıydı? Kim verdi bunu?
Peki.
Daha sonuç belli değil. Y S K kararı
Ya her,
Peki.
açıklamamış.
herhalde
Son olarak çaldılar sorun var. Hani onu da
herhalde anlatamadık arkadaşlar Ekrem Bey'e. Bak çok açık bir şey söylüyorum. otuz dokuz belediyenin yirmi beşini bir Milliyetçi Hareket Partisi, yirmi dört AK Parti ve nüfusun da yüzde altmış beşini teşkil ediyor.
Hı hı.
Kazanmışız. Sonuç buyken kaybettik mi diyecektim. Tabii ki kazandık. Tabii ki kazandık ve o afişler partimiz tarafından asıldı. Bu gayet doğal bir şey. Bunlar nitekim bir iki gün sonra onlar da astılar.
Ekrem İmamoğlu yüzde elli dört nokta yirmi bir ile seçimi kazanırken Binali Yıldırım oyların yüzde kırk dört nokta doksan dokuzunu alarak seçimi kaybetti. yirmi üç Haziran seçimini ilçe bazında incelediğimizde İmamoğlu'nun tüm ilçelerde oy sayısını ve yüzdesini arttırdığını söyleyebiliyoruz. Binali Yıldırım'ın ise yalnızca iki ilçede oy sayısını arttırdığını görmekteyiz. Tabloda da görebileceğimiz üzere ikinci parti adayına attığı oy farkıyla İmamoğlu tarihte en çok oy farkıyla seçilmiş İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı oldu. Nitekim iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde de oy farkını arttırarak yine birinciliği elden bırakmadı.
Ekrem İmamoğlu ne yaptı? İstanbul senindir'den başka var mı bir şey? Ekrem İmamoğlu ne yaptı? Ne yaptı? Hiçbir şey yapmadı. Ne yaptınız siz ya? Anca konuşuyorsunuz.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi ilk defa yıllık üç bin iki yüz lira katkı sunuyor öğrencilerimize, üniversite öğrencilerimize.
Sözüm ona arkadaşlar çok yeşilci geçinirler.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi yeşil alan çalışmalarında da yetersiz kaldı.
Bunlar doğayı koruyacakmış. Görmedik, duymadık. Anca konuşurlar.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hesabına bloke koyulduğu gözlendi.
Böyle kafanıza göre yardım yapamazsınız.
Bu şehrin bütçesine bereket geldi, bereket. Bu şehirde yeni bir kültür başladı. Milletin parası artık milletin oldu.